İnsan <clears throat> evvela kendisini işleyecek. Evvela kendisini düşünecek. Mesela insanın üzerinde Allahu Teala'nın en fazla önem verdiği, kıymet verdiği bir organımız var. Nedir? Kafamız. Bak kafa diyoruz. Kafa. Vücudun Cenab-ı Hak kafanın öneminden dolayı, kafanın yani başın öneminden dolayı insan vücudunun en son noktasına kafayı koymuş. Bak en yukarıda kafa var. En yukarıda kafa var. Öbür organlar kafadan aşağıda. Kafanın içinde ne var? Beyin var. Beyin. Demek ki insan oğlunun, insan dediğimiz varlığın en mühim